Nargilem Duman Duman'ın yeni videosundan herkese merhaba. Evet, elimizde yine bir Al Şaha marka, Türk üretim bildiğiniz gibi. Ee, Indian Pan aroması var. Bildiğiniz gibi Hint çayı olarak da geçiyor. Evet, içini açtığımızda şöyle bir kutu geliyor ve gördüğünüz gibi böyle bir kabı var. Üstünde de Al Şaha yazıyor. Şurayı açtık bir. Tütünün kalitesine bir bakalım hemen. Ondan sonrasında tekrar birlikteyiz. Evet, baktığımızda şu anda tütün orta kesim duruyor. Böyle küçük kesimler de var. Büyük kesim tek tük var. Damarı çok fazla var mı? Var damarlar ama böyle çok rahatsız edici derecede bir damar yok tütünde. Çöp de göremedim henüz. Belki biraz daha araştırınca çıkar. Tütün kalitesi o. Bu arada buram buram baharat kokuyor. Yani bayağı baharatlı bir tadı olacağını düşünüyorum. O yüzden merak ediyorum. En iyisi dolduralım lüleye ve devam edelim yolumuza. Duman sesinden herkese merhaba. Evet, yanımda şu anda Al Şaha'nın Indian Pan yani Hint çayı aroması var. O zaman bir duman alalım. Wow, duman performans çok iyi. Social Smoke ya da bir fumar seviyesinde olmasa bile onların bir altında diyebiliriz. Bu tadın Oriental Spices'ına biraz benziyor. Bu da bir bayağı baharatlı bir aroma. Baharatlar tam olarak seçilmiyor. Ama bir karışım olarak değerlendirebiliriz. Ben bu böyle baharatlı aromaları seviyorum çünkü değişik bir tat, otantik bir tat olarak geliyor bana. Gayet baskın bir aroması var. Güzel bir içim var. Kokusu da enteresan bir kokum var. Kokusu var. Ee, açıkçası böyle değişik tatları sevenler için denenebilir. O zaman biraz içelim, sonra geri döneceğim. Evet. Biraz daha içtik. Yaklaşık bir saati geçti. Yani bu spicy yani baharatlı tatları gerçekten iyi veren bir aroma. Yani böyle tatları seviyorsanız Al Şaha sizi memnun edecektir. Özellikle bu Indian Pan yani Hint çayı aroması böyle tatlar arayanlar için ideal bir aroma. Baskın bir tadı var. Böyle baharatlı tatlar boğazınızda geliyor. Evet, böyle şimdilik. Hoşça kalın. İyi dumanlar.
Beş. Beş, beş tane kayıkçı var ha.
Abi o zaman ben kayta iniyorum indikten sonra.
Oo.